Lüks otellerin lobilerinde bu kadar oy alan bir parti kapatılır mı? Türkiye'nin çivisi çıktı, bu ülke nereye gidiyor ahkamını kesenlerin yedikleri önünde, yemedikleri arkalarındadır. İnsanın hayat perdesi yırtıldı mı? Kalbi taşlaştı mı? Olması beklenen tamamıyla bu kokuşmuşluktur. Meseleyi demokrasiyle telif ve tercüme etmeye çalışanlar bir saatliğine de olsa bu vatanın yalçın kayalarında, karlı ovalarında, buz kesmiş gecelerinde ellerine silah alıp nöbete girsinler de görelim adamlıklarını. Bu vatanı korumak yalnızca ve yalnızca Anadolu'nun kavruk yüzlü yiğitlerinin mi sorumluluğu altındadır? Nerede bu yüz karası terörcüler, televizciler? Nerede bu eğlence dolu gecelere akan kimliksizler? Ne yapıyor bohem hayatının lekeli müdavimleri? Millet salgınla boğuşurken İzmir Alaçatı'da, Bodrum Yalıkavak'ta, İstanbul Nişantaşı'nda nasıl caka satıyorlarsa buyursunlar saltanat sürdükleri bu vatanın külfetine de bir zahmet katlanmayı denesinler. Bilemem ama ailelerinden birisi teröre kurban gitseydi yine böyle apuk sapık konuşmaya yürekleri el verecek miydi? HDP'nin hukuk konusu olduğu bir dönemde şu tuhaf zamanlamaya bakınız ki İzmir HDP'li il binasına yapılan hunhar saldırı ve suikast elbette şiddetli bir provokasyon, alçak bir komplo olarak değerlendirilmelidir. Değerli milletvekilleri, son dönemlerde yaşanan iç ve dış gelişmelerin şifreleri çözüldüğünde karşımıza manidar ve üzerinde dikkatle durulması lazım gelen irtibat ve ilişki ağları çıkmaktadır. 10 Haziran 2021'de Birleşik Krallık Başbakanı ile ABD Başkanı arasında Yeni Atlantik Şartı imzalanmıştır. Bu çerçevede demokrasi kurumuyla açık toplumun savunulması, şeffaflık, hukukun üstünlüğü, sivil toplumun ve bağımsız medyanın desteklenmesi, adaletsizlik ve eşitsizlikle mücadele ön plana çıkmıştır.
Mütakiben 11-13 Haziran 2021 tarihlerinde G7 Liderler Zirvesi toplanmış, demokrasi, özgürlük, eşitlik, hukukun üstünlüğü ve insan haklarına saygı vurgusu yapılmıştır. 14 Haziran 2021'de NATO Liderler Zirvesi, 15 Haziran 2021'de de Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri Zirvesi gerçekleştirilmiştir. Bilhassa NATO'nun 2030 vizyon belgesine yapılan atıf kapsamında ittifakın siyasi boyutunun önümüzdeki süreçte güçlendirileceği, yolsuzlukla mücadelenin NATO için önem taşıdığı ifade edilmiş, nihayetinde demokrasinin destekleneceği kayıt altına alınmıştır. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri zirvesinde ise yine demokrasinin sahiplenileceği, otoriterliğin her türlü şeklinin reddedileceği hususuna temas edilmiştir. Hiç kimse ne var bunlarda demesin. Zarfa değil, mazrufa bakmak, söylenenden ziyade maskeli küresel senaryonun devreye alınma niyetine odaklanmak, ayrıntıyla istiflenmiş sinsi hedefleri tefrik etmek sorumlu ve milli bir siyaset marifetidir. Bu gelişmeler yaşandıktan sonra TÜSİAD Başkanı hemen pozisyon almış, kulağına üflenen yalan yanlış bilgilerle hükümeti, ekonomiyi, hukuk ve demokrasi konularındaki eleştirilerini sıralamıştır. Bize göre zamanlama ilginçtir. TÜSİAD son dönemlerde hukuk devletiyle hiçbir şekilde bağdaşmayacak karanlık ve karmaşık ilişki ağlarından muzdarip olduğunu ileri sürmüştür. Türkiye bir hukuk devletidir. Hukukun üstünlüğü de egemendir. TÜSİAD'ın dış tazyiklere, dış telkinlere değil, milletimizin gerçeklerine, milli güvenliğimizin haysiyetine saygı ve riayeti paradan daha önemli bir şeref meselesidir. Ve İzmir HDP il binasına yapılan saldırı da süreci başka bir noktaya taşımıştır. Saldırganın ifade tutanağı uyanık bir şuurla analiz edildiğinde meczup olmadığı, tek başına hareket etmediği, bilinçli bir eylem içinde eyleme geçtiği hemen fark edilecektir. Lütfen dikkat buyurunuz. Öyle bir gün seçilmiştir ki binada tek bir HDP'li yönetici yoktur.
Hatta planlı bir toplantı da iptal edilmiştir. Tıpkı Ankara Gar patlamasında, tıpkı Suruç katliamında olduğu gibi HDP'liler araziye uymuşlar, birdenbire kayıplara karışmışlardır. Olayın vuku bulduğu gün ne hikmetse çay servisi yapan asıl şahsın yerine yardım amacıyla kızı binaya gelmiştir. Cinayete kurban giden Deniz Poyraz'ın masada yarım bıraktığı kağıt bardaktan içtiği çay ile yediği domates ve zeytin kısa süre içinde Türkiye aleyhtarlarının propaganda görseli olarak kullanılmıştır. Katilin ise bozkurt işareti yapan ve silah tutan halini resmeden fotoğrafları sanki bir yerlerde hazır bekletiliyormuş gibi anında servis edilmiştir. Yani bir taşla daldaki birden fazla kuşun vurulması hedeflenmiştir. Altını kalın bir şekilde çizerek soruyorum. Bu katil gerçekte kimdir? HTS kayıtları çıkarılmış mıdır? Bağ ve bağlantıları kimleri ve nereleri işaret etmektedir? Provokasyonun içinde derin PKK'nın, yabancı istihbarat örgütlerinin, kiralık taşeronların parmağı var mıdır? HDP'yi masumlaştırıp partimizi, Cumhur İttifakı'nı ve Türk Devleti'ni suçlamak üzere bina edilen bu cinayetin önü, arkası, sağı, solu, altı, üstü sonuna kadar araştırılmalıdır. Kim ne biliyorsa, kimin elinde ne belge, ne bilgi varsa emniyet güçlerine ve adli makamlara teslim etmek durumundadır. Cumhuriyet Halk Partisi, HDP, İP, Halk TV yazı ve haberleriyle tahrik kampanyasının medya ayağını teşkil eden kiralık yazar ve gazeteciler hem soruşturma hem de kovuşturma süreçlerine alacakları özel bir izinle müdahil olmalı, olayın iç yüzünün aydınlığa kavuşmasına cesaretleri varsa hizmet etmelidirler. Biz bu cinayeti reddediyoruz. Katilin ve işbirlikçilerinin en ağır cezaya çarptırılmasını istiyoruz. Kılıçdaroğlu Deniz'i öldürdüler istiyorlar ki bu ülkede hiçbir genç mutlu olmasın sözlerini neye dayanarak, hangi delile güvenerek söyleyebilmiştir? Bu olayın sonucunda Türkiye'yi haydut devlet durumuna düşürmek isteyenler olduğunu açıklayan Kılıçdaroğlu ne dediğinin şuurunda mıdır? Aklı başında mıdır? Haydut devlet nedir?
Uluslararası hukukun tek bir sayfasını okumadan kulaktan dolma ifadelerle nasıl ve hangi hakla, hangi cüretle, hangi tespitle böyle konuşabilmiştir? Son yıllarda uluslararası literatüre giren başarısız devlet, rantiye devlet, düşmüş devlet, haydut devlet gibi kavramlar genellikle hedef ülkeleri yalnızlaştırmak için kullanılmaktadır. Haydut devlet, küresel kapitalist sisteme uyum sağlamaya direnen, nükleer silah kapasitesini geliştirmeye çalışan, uluslararası terörizme destek veren ve ABD'nin hayati çıkarlarını tehdit eden devletler için söz konusudur. Genellikle diğer ülkelerle diplomatik ilişki kurmaktan kaçınan bu devletler, politik veya ekonomik yaptırımlara, hatta askeri müdahalelere uğrama potansiyeline sahiptirler. İzmir'deki cinayetin ardından Türkiye'ye pusu kurmak isteyen gerçek haydut devletler yok mudur? Kılıçdaroğlu kime hizmetle memur edilmiş? Akıl hocalığını kimler devralmıştır? Partiler üstü bir anlayışla tesis edilen, milletimizin özlemlerini ve devletimizin dik duruşunu teyit eden dış politikayı 180 derece değiştireceklerini söyleyen bu gafilin ağzından çıkanı kulağı duymuş mudur? Hepsini geçtik de HDP eş başkanları tahrip edici konuşmalarını yaparken katil devlet sloganları atan alçakları kimler doldurmuş? Bu karanlık güruh kimlerin dolduruşuna gelmiştir? Kılıçdaroğlu'na haydut devlet kavramını söyletenler bu işin neresindedir? Açık seçik söylüyorum. Türk devleti egemen ve haysiyet sahibi bir devlettir. Katil ithamları ise soysuzluktur. Öldürülen Deniz Poyraz'ın kim olduğunu ben size söyleyeyim. PKK'nın kırsal katılım sorumlusu, şehirden dağa çıkmak isteyen PKK sempatizanlarını terör kamplarına sevk eden halkanın içinde yer alan milis işbirlikçisidir. Milis işbirlikçi köy, kasaba ve şehirlerde yalnız ve sahipsiz görülen kişileri terör örgütüne devşirmek için çalışan, örgütün hain eylemlerine yardım ve yataklık yapan terörist demektir.
Bu iş milis işbirlikçinin babası ise duyan herkesi şok eden açıklamalarda bulunmuş. Bir nevi canlı bomba gibi patlamıştır. Deniz benim denizim değil, Kürdistan'ın denizidir. Biz dağlarda direnen aslanlara borçluyuz. Şu anda düşmanın tank ve toplarının önünde direniyorlar. Biz ne kadar bedel de versek halen onlara borçluyuz. Allah gerillaya güç versin, kuvvet versin. Mertebelerini yükseltsin. Herkesi ikaz ediyorum. Hiç kimse ne yapsın acısı var, ne dediğini bilmiyor. Saptırmasına heves etmesin. Böylesi bir bahaneyle sarılmasın. İzmir'in göbeğinde bir PKK'lıyı arayıp da bulamayacağı bir propaganda imkanı yakalamış, bunu da şerefsizce kullanmıştır. Dağda bir aslan biliriz. O da şerefli Türk askerimiz, şerefli Türk polisimiz, şerefli güvenlik korucularımızdır. Diğer eli silahlı vaziyette dağlarda gezenler de görüldüğü yerde indirilecek açık hedeflerdir ve çakalın insan suretleridir. PKK'lı milis işbirlikçilere hakkı yenmiş garip kureba, mağdur ve mazlum muamelesi yapan köksüzlere soruyorum. Suçsuz, günahsız, güzeller güzeli Aybüke öğretmenimiz şehit edilirken nerelerdeydiniz? Nereye sinmiştiniz? Hiç sesiniz çıkmış mıydı? Annesi Nurcan Karakaya ile 10 aylık Bedirhan bebek barbarca şehit edilirken ne yapıyordunuz? Kalbinizde hiçbir sızı duydunuz mu? Ya Eren Bülbül, ya Necmettin öğretmenimiz, ya ana kuzuları, ya emzikli bebekler, bileniniz, hatırlayanınız kaldı mı? Şerefiniz kadar konuşun desem bunların hiçbirisinin ağzını bıçak dahi açamaz. Açamaz. Sol örgütler, emek ve meslek örgütleri, barolar, CHP, HDP, TKP, TİP, Emek, KESK, DİSK, Halk Evleri, alayınıza millet adına soruyorum. Deniz Poyraz'a sahip çıktınız, bu kadar bu milletin çocuklarına, bu vatanın onurlarına, evlatlarına sahip çıkabildiniz mi?
Müşfik bir seslenişiniz, sevgi dolu bir dokunuşunuz görüldü mü? Aziz şehitlerimize rahmet dilemenizi bıraktık da terörü kınayacak tek bir kelam edebilecek insaf ve iffeti sergileyebildiniz mi? Hazreti Ömer'in şu duası duandır. Allah'ım günahkarın kuvvetini ve iyinin acizliğini sana şikayet ediyorum. Kürt kökenli kardeşlerim, biz sizi Allah için seviyoruz. Bağrımıza basıyoruz. Aramızda hiç fark yok. İnancımız bir, irademiz bir, istikbalimiz bir, geçmişimiz bir, bayrağımız bir, devletimiz bir, milletimiz bir, mukaddesatımız bir, acımız bir, anımız bir. Kan içen vampirlere sırtınızı dönün ve teröristlere şamarı indirin. Birliğimizi ve dirliğimizi bozmak isteyen iç ve dış mihraklara millet sevdasıyla özdeşleşmiş tarihi gücünüzü gösterin. Şayet birileri Türk-Kürt çatışmasının düşünü kuruyorsa gök girsin, kızıl çıksın ki bu düşten, bu kabusla uyandırmak bizim için hayat memat konusu olacaktır. Kılıçdaroğlu'na diyorum, yabancı dostlarının tuzağına düşme, zira başaramayacaksın. HDP'nin eş başkanlarına sesleniyorum. Emperyalist efendilerinize aldanmayın. Zira başaramayacaksınız. İP'in ve diğer marjinal partilerin başkanlarını uyarıyorum. Ona buna ümit bağlamayın. Melun amaçlarınıza kesinlikle ulaşamayacaksınız. Set olacağız, bariyer olacağız, baraj olacağız, kale olacağız, sur olacağız, duvar olacağız. Plevne'deki direniş, Kocatepe'deki dirayet, Çanakkale'deki şehadet olacağız. Zilletin önünü keseceğiz, oyunlarını bozacağız. Bayrak olacağız, sancak olacağız. Vatan olacağız, düşmeyeceğiz. Türkiye'yi kesinlikle düşürmeyeceğiz. Bir olacağız, kardeş olacağız, büyük bir aile olacağız. Türk milletinin kahramanca duruşuyla ayrık otlarını kurutup bölünme umudu taşıyanları hayal kırıklığına uğratacağız. Mert olacağız, ahlaklı olacağız, erdemli olacağız, tavizsiz olacağız, adam gibi adam olacağız. Serden geçmiş bir yürekle Türkiye'yi sonuna kadar muhafaza ve müdafaa edeceğiz.
Bu duygu ve düşüncelerle haftalık olan meclis konuşmama son verirken hepinizi ve muhabbetle selamlıyor. Aziz milletimize esenlikler diliyor. Her birinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Sayın Genel Başkanım, hitabınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Herhangi bir talimatınız yoksa toplantıyı kapatmak istiyorum. Arz ederim.